Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın Ahmet Ünal Çeviköz'ün. Sayın Çeviköz buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türk Silahlı Kuvvetleri deniz unsurlarının Aden Körfezi, Somali karasuları ve açıkları, Arap Denizi ve mücavir bölgelerde görev süresinin yarından itibaren bir yıl daha uzatılmasına ilişkin Cumhurbaşkanlığı tezkeresi üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Daha normal ve daha dingin koşullarda konuşmayı arzu ederdim. Ancak milletçe keder içinde bulunduğumuz bir günde gündemde böyle bir konuyla ilgili olarak söz aldığım için üzüntü duyuyorum. Değerli milletvekilleri, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay'ı etkileyen devasa deprem nedeniyle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum. seksen saati geçmiş olmasına rağmen halen enkaz altında olan vatandaşlarımızdan sağ salim olaraktan kurtarılmasını beklediğimiz insanlarımız var. Dilerim onlara da erişebiliriz ve kurtarabiliriz. Saat bugün öğlen saatleri itibariyle on üç otuz itibariyle Kahramanmaraş merkezli depremlerde on dört binin üzerinde vatandaşımızın hayatını kaybettiğini, altmış üç bin yedi yüz doksan dört vatandaşımızın da yaralandığını hepimiz derin bir üzüntüyle öğrendik. Değerli milletvekilleri, bu felaketi atlatacağız. Yaralarımızı hep birlikte saracağız. Yaraların sarılmasında elbette en önemli katkılardan biri de uluslararası destek, uluslararası yardım ve uluslararası toplumun göstermiş olduğu dayanışmadır. Dışişleri Bakanlığı'nın verilerine göre bu sabah itibariyle uluslararası toplumun desteğine ilişkin bize ulaşan bilgilerden anladığımız kadarıyla yardım teklifinde, ülkemize yardım teklifinde bulunan ülke sayısı doksan dört. Sahadaki yani arama kurtarma faaliyetlerini sürdüren ülke sayısı elli bir. Sahadaki yabancı arama kurtarma faaliyetiyle ilgili personel sayısı beş bin yüz yirmi beş. Ekip göndermesi, yani daha hala araştırma ve kurtarma faaliyetlerine katılmak üzere ekip göndermesi beklenen ülke sayısı da yirmi iki. Gelecek yabancı personel sayısının da üç bin beş yüz elli dört olduğu söyleniyor. Buradan ülkemize katkı veren, vermeyi teklif eden ve dünyanın neresinden olursa olsun kalbi Türkiye için atan herkese şükranlarımızı sunmak isterim.
Değerli milletvekilleri, yurt dışına Mehmetçiği gönderirken deprem bölgesine de askerlerimizin ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin tecrübelerinden yararlanmak için hemen depremin olduğundan hemen hemen sonra harekete geçmek gerekirdi. En azından şunu biliyoruz ki bölgede bulunan iki, beş ve yirmi numaralı zırhlı tugaylar bölgede en çabuk deprem bölgesine intikal edebilecek, ellerindeki istihkam taburları vasıtasıyla vinçlere ve arazide kullanılabilecek araçlara sahip olan ve personele sahip olan tecrübeli birliklerimizdi. Bunları halkımıza söylemek zorundayız. Çünkü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu şekilde devreye sokulmamış olması belki de can kaybının artmasına sebep olmuştur. Bu görevlendirme ancak iki gün, ikinci günün sonunda oldu. Bunu ben söylemek zorundayım. Böyle bir günde elbette bizi üzen bu kadar önemli bir konunun dışında başka bir gündem maddesiyle ilgili olarak burada tartışmak hiçbirimizin kalbinin kaldırabileceği bir şey değil. Aklımızda, yüreğimizde elbette afet bölgesindeki vatandaşlarımızla birlikte. Ancak bu tezkerenin görev süresi yarın sona eriyor. Dolayısıyla bugün bu tezkereyi görüşmek zorundayız ve bir yıl daha uzatılması için karar almak zorundayız. Cumhuriyet Halk Partisi olarak uluslararası dayanışmanın önemine ve Türkiye'nin bu anlamdaki katkılarına ve görünürlüğüne biz elbette çok büyük önem veriyoruz. Bu tezkereye de uluslararası hukuka uygun olmasının yanı sıra yaklaşımımız da elbette deniz haydutluğu ve korsanlığın uluslararası dayanışmayı gerekli kılan ortak tehditlerden biri olması nedeniyle sürdürülmesi, bu mücadelenin sürdürülmesidir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararlarının sağladığı meşruiyet çerçevesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Deniz Kuvvetlerimizin bu görevi sürdürmelerini uygun bulduğumuzu ve tezkereyi olumlu olaraktan oylayacağımızı bilgilerinize sunarım. Saygılarımla.